Hocam merhaba. Bugün final için yapacağım e-ticaret sitesinde geldiğim yere kadar anlatımını yapacağım. Öncelikle ilk videoda zaten sözleşmeler kısmını ve şuradan banka hesaplarımıza havale bildirime kadar yapmıştık. Şu an eklediğim yerler kargom nerede, iletişim ve kayıt ol kısmını ekledim. Şimdi öncelikle kargom nerede sayfasına geldiğimiz zaman burada bizi bir gönderi takip numarası bekliyor. Buraya istediğimiz şeyi girdikten sonra bunu açıyoruz. Burada bizi direkt yurt içi kargonun sorgulama yerine atıyor. Tabii şu anda böyle bir kargo olmadığı için yurt içi kargo bize hata veriyor. Sitenin nasıl çalışacağına geldiğimiz zaman açıyorum. Öncelikle kargom nerede sayfasının bu bir dış görünüşü. Burada sadece HTML var. Burada kargo takip numarasını alıyoruz ve buna bir class atıyoruz. Burası CSS için. Burada bir de name atıyoruz. Kargo takip no'su diye. Bir de bunun sonuç yeri var. Burada PHP kullanıyoruz. Gelen kargo takip no'su diye bir değişken açıp formdan aldığımız veriyi buna atıyoruz. Sonrasında gelen kargo takip numarası boş değilse location'ımızı yurt içi kargonun sorgulama yerindeki sondaki kodu boş bırakıp PHP'de kullanılan nokta eklemesiyle gelen kargo takip numarasını ekliyoruz. Bunu ekstra sitede açıyoruz. Eğer ki yoksa da bizi SK14'e geri aktarıyor. Bunu da hatta ana sayfaya aktarsa daha iyi olur. Bunu boş yaptığımız zaman index atar, tekrardan girsin. Sonrasında bir iletişim sayfası yaptım. İletişim sayfasının tasarımı zaten tasarım özellikle istemediğiniz için havale bildirimin tasarımıyla aynı ama burada eklediğimiz hani yeni şeyler var. Onu nasıl göstereyim? Öncelikle doldurayım. Buraya geliyorum. Telefon numarasını yazıyorum. Mesaj video için deneme yazıyorum. Mesajımı gönder diyorum. Bir yandan şuradan mail trap'imizi de açalım. Tebrikler, iletişim bildirim formunuzu göndermiştir. Buradaki iletişim bildirim formunu ben MailTrap kullandım. MailTrap üzerinden mesajlar bize geliyor. Bu bir test ortamı için localhost'ta kullanılıyor. Burası açılana kadar şuradan ben bir iletişime gireyim. Burası yine dediğim gibi diğer bizim havale bildirim formunun tasarımıyla aynı. Sadece buraya entegre ettim. Name'lerini falan değiştirdim. Önemli olan yer burası. İletişim sonuç yeri. Burada site e-mail host adresi, e-mail adresi, şifresi ve site adını belirliyorum. Bunları sonradan veri tabanına da aldım. Kodumu da düzelteceğim. Direkt veri tabanından çekeceğim. Sonrasında bize formdan gelen verileri alıyoruz. Gelen isim soy isme, isim soy isimden geleni, e-mail adresini e-mail adresi, telefona telefonu, mesaja mesaj atıyoruz. Daha sonrasında burada yukarıda belirlediğimiz site host adresi, sitenin e-mail adresi, şifresi ve site ad bilgilerini buraya giriyoruz. Burada debug 2 yazmamın sebebi yaparken ilk başta bir hata aldım. Hata kodunu görmek istiyorum. Bunu şu an sıfırda yapabilirim. Bu aldığımız hatayı gösteriyor. Güvenlik olarak burada TLS'yi kullanıyoruz. 25-25 portunda iyi çalışıyor. Charset'imiz UTF-8.
Sonra burada set from adresiyle birlikte nasıl anlatabilirim onu? E-posta gönderenin adresini set from, e-posta alacak adresi bir altındaki at adresi. Yani bu şekilde anlatabilirim. Sonrasında burada maili gönderiyorum. Burada bir de mesaj HTML'imiz var. Hani gelen isim, soy isim, gelen e-mail adresi, gelen telefon numarası, bir de gelen mesaj, aralarına birer boşluk bırakarak onu da şu şekilde göstereyim. Burada girdiğim zaman bize en son gelen bu. 2 dakika önce diyor. Gelen isim, soy isim, gelen e-mail adresi, gelen telefon numarası, mesajda video için deneme diyor buradaki kodla. Buranın anlamı o yani, gelen mesaj demesinin sebebi. Daha sonrasında eğer ki gelen mail gönderimi başarılı olursa bizi burada sayfa 18'e atıyor. Gelen mail içeriğinde hata olursa 19'a atıyor. Eğer ki eksik bilgi olursa 20'ye atıyor. Bunları da neye göre atıyor? Burada iletişim sonuç hata var, iletişim sonuç eksik alan var, iletişim sonuç tamam var. Tamamsa 18, hatalıysa 19, eksik alansa 20. Bunları da site sayfalarında tanımladık zaten. İletişim sonuç tamam, hata, destek. Videonun uzun olmaması için buralar zaten birbirinin aynısı, sadece yazılar değişik. Hani buralarda ekstra bir şey yok. Sadece HTML formu. O yüzden içeriğine değinmiyorum. Daha sonrasında iletişim kısmını anlattım. Daha sonra bir de kayıt sayfası yaptım. Yeni yol giriş için. Şimdi bunun için bir localhost phpMyAdmin veri tabanımızı açalım. Çünkü bir aktivasyon durumu var. O sırada ben de yeni yolu da göstereyim. Yeni yolun burası yine bildiğiniz gibi form kısmı zaten, şu şekilde göstereyim. Yine aynı formu kullanıyoruz. Aynı içeriği, tasarım önemli olmadığı için. Burada yine e-mail adresi, şifre, şifre tekrarı, isim, soyisim, telefon numarası ve cinsiyet istiyoruz. Bir de üyelik sözleşmesini okuyup onaylamasını istiyoruz. Bu da bizim veri tabanından çektiğimiz ilk videoda gösterdiğim üyelik sistemi. Ondan sonra veri tabanımızda bizim e-ticarette burada üyelerimiz var. Ben bu üyeliği denemek için açmıştım. Burada durumunu ilk baş 0 olarak kaydediyor. Bir tane aktivasyon kodu veriyor. Bu aktivasyon koduna mailden tıklamamız gerekiyor. Ben şimdilik bunu sileceğim. Tekrardan, çünkü aynı mailde açacağım. Şuradan kod anlatım yerinde yine burada bir mail trap kullanıyoruz. Yine aynısı mail trap için. Sonrasında yine zaten bu da bir öncekiyle hemen hemen aynı olacak. Mail trap'imiz nerede? Mail gönderimiz yine burada. 2 yerine 0 yapıp canlı hata mesajı gösterme de yapabiliyoruz. Şu an hata almıyoruz. Burada site e-mail host adresi, site e-mail adresi, site e-mail şifresi vesaire. Bunlar zaten burada tanımladık. O yüzden direkt olarak çekebiliyoruz. Diğerini de üst tarafa yazmıştık. Yine TLS kullanıyoruz, UTF-8. Yine aynısını kullanıyoruz. Burada bizim önemli olan şeyimiz, kod yerine onu nereye yazdığımı bulamadım.
Bir saniye. Ona değineceğim. Şu an bir kayıt olmayı site üzerinde gösterecek olursam bunu yazıyorum. Buraya şifremi giriyorum. İsim soy ismimi giriyorum. Telefon numarasını giriyorum. Erkek diyorum. Bunu onayladık. Üye ol dedim. Üye ol dediğim zaman bizim mail trap'imize buraya yeni bir mail gelecek. Bu onayladıktan sonra gelecek. Devam ediyor mu? Ediyor. Bu kadar uzun sürmüyordu normalde. Videoda olduğum için uzun sürüyor galiba. Tamam. Üye kaydını tamamladı. Buraya geldim. Tekrardan yeniliyorum. Bir de buranın yenilenmesini bekleyeceğiz. Buraya şimdi yeni bir mail gelecek bizim aktivasyon kodu için. Onu da şu şekilde göstereyim. Üyelere geldim. Şu anda durumu 0. Durumu 0 olan üyelikler kullanılmıyor bizde şu an. Şu an siteyi yenilemesini bekliyorum. Yenile artık siteyi. Videoyu durdurayım, ben buraya mail geldiği zaman devam ettireyim hemen. Evet, şu anda daha demin açtığım üyeliğin maili geldi. Merhaba Sayın Yusuf Cava, sitemize yapmış olduğunuz kayıt almak için lütfen buraya tıklayınız diyor. Buraya tıklayınız dediği linkin yerini ben burada bir ayarlar tarafına burada sitenin linki diye bir yer açtım. Burada localhost Turan Bebe yazıyor. Bu localhost Turan Bebe'nin sonuna bizim kodlarımızın içinde oluşturduğumuz bir aktivasyon kodu var. Onu bu maile tanımlamış oluyor. Bunu tıklayıp açtığım zaman tebrikler, aktivasyon başarıyla tamamlandı diyor. Buradan ben üyelere tekrardan girdiğim zaman durumunu 1 yapıyor. Eğer ki ben bu linke tıklamazsam durumu 0'da kalıyor. Bu yüzden aktivasyon yapmayan kullanıcılar giremiyor, yani farklı maille kayıt almamak için. Bu sayede e-posta onayını da yapmış bulunuyoruz. Şimdi bunun kodlarına geldiğim zaman burada yine güvenlik veri tabanı site linkini tanımlıyoruz aşağıda kullanmak için. Bunun yeni yol tarafından gelen üst taraftaki formumuzdan gelen isim, soyisim, şifre tekrar, bunları burada tanımlıyoruz. Sonra diyoruz ki gelen e-mail adresi, şifre, şifre tekrar hepsi eğer ki bunlar Bunlar eşit eşit. Gelen sözleşme onay sıfırsa biz 29'a atıyor. 29'umuz neymiş? Site sayfalarından görebiliyoruz. Yeni yol sözleşme. Yani diyor ki sözleşmeyi onayla sayfasına atıyor. Buralar sadece HTML olduğu için göstermiyorum. Asıl PHP kısmı burada. Gelen şifre tekrarla şifre eşit değilse 28 atıyor. 28 bizim şifre eşleşmeyen sayfamız. Sonrasında burada üyelerden e-mail adresi çakışan var mı diye kontrol ediyoruz. Eğer ki varsa satırımız 1 oluyor. Bu da aynı e-postadan var sayfasına atıyor. Buradan yeni üye ekliyoruz. Eğer ki yoksa da yeni üyeyi ekliyoruz. Gelen e-mail adresini, MD5'li şifreyi, isim soyisim, telefon, cinsiyet, bir de durumunu 0 yapıp zaman damgası, IP adresi, bir de aktivasyon kodunu alıyoruz. Veri tabanına ekliyoruz. Veri tabanına ekledikten sonra burada buraya tıklayınız kısmı var. Merhaba, mail içeriği bizim. Merhaba sayın, isim soyisim alıyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Sitemize yapmış olduğunuz kaydı tamamlamak için lütfen burada bir link belirliyoruz. Buradaki link aktivasyon kodu .php soru işareti aktivasyon kodu eşittir. Site linkini veri tabanından göstermiştim. Localhost slash turanweb olarak yazdığımız kısım onun sonuna aktivasyon kodu olarak giriyor. Sonrasında PHP Mailer'dan yeni mailimizi gönderiyoruz. Gönderdikten sonra SK24'e atmasını istiyoruz. Hata alırsak hatayı yazdır diyoruz. Hata almazsak devam ettiriyoruz. Şu anda buraya kadar gelebildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.